Sesim geliyor mu?
Ses duyuluyor mu?
Ses, sesim geliyor mu?
Geliyor.
Evet, sesiniz geliyor.
Şu an duyuyoruz.
Evet. Ee, merhaba herkese.
Merhabalar, iyi çalışmalar.
Şimdi e, sevgili takipçilerimiz, e, asrın felaketinin yaşandığı illerden birisi olan Malatya'ya bağlanıyoruz. Muhabir arkadaşımız Ahmet Aras'la görüşeceğiz ve olay yerinden sizlere canlı canlı neler olup nereye bittiğini anlatacak. Ee, öncelikle Ahmetciğim yayına hoş geldin.
Sağ olun, iyi çalışmalar tüm takım arkadaşlarımıza, buradaki depremzede arkadaşlarımızın Allah yardımcısı olsun. Ee, buradaki gerek vatandaşlarımız gerek ildeki arkadaşlarımızın hepsi canı gönülden inanarak ve hala çalışmadan ve depremden yüz dört saat geçmesine rağmen Malatya İl Merkez'de e, Özpolatlar Apartmanı'nın önündeyiz.
Amin.
Şu anda da dün iki tane şehidimiz çıktı burada. Ama şu anda arada bir sessizlik veriliyor. İnşallah yüz dört saat geçmesine rağmen bir umut var.
Evet.
Umutlarımızı yitirmiyoruz. Umutların tükendiği yerde yine burada çok duygusal sahnelere de şahit oluyoruz. Dün geceden beri çocuklu ailelere kendi özel araçlarımızla bebek maması ve bez yetiştiriyoruz. Depolarımızda stoklarımız çok. Ee, Kızılay'ımız olsun, AFAD'ımız olsun tüm resmi kuruluşlarımız seferber olmuş. Malatya'mıza da büyük geçmiş olsun. Tüm depremzede arkadaşlarımıza geçmiş olsun. Herkes bir mücadele. yediden yetmişe herkes bir mücadele içerisinde. Sosyal medyada çok fazla bir bilgi kirliliği var. Buradaki tüm depremzede arkadaşlarımıza devletimiz, milletimiz var olsun. Hiçbir şekilde hiçbir yardım esirgenmiyor. Akın akın da yardımlar gelmeye devam ediyor. İstanbul'da e, inanır mısınız bir tane olaya şahit oldum. Çocuk çantasının üzerine yüz T L koli bandının üzerine para yapıştırmış. dokuz yaşındaki çocuk ve not yazmış kardeşlerime ulaştırın diye. Para elimizde çöp oldu. Onun yerine biz yine takdim ettik. Geri geliyor bazen gözlerimiz doluyor. Ama umut gelmiyor. Allah var, gam yok. Rabbim daha nice hayırlı haberler bize nasip edecek inşallah. Elimizden geldiği kadar da Serkan Horuz ve takım arkadaşıyla beraber burada çok güzel hareketler ediyoruz.
Evet.
Koordineli AFAD'ımız ve Kızılay'ımızla beraber koordineli çalışıyoruz. Bizzat bölgeden sıcak bölge alıp ailelere ulaşıyoruz. Ee, yeri geliyor uykusuzluk, yeri geliyor hava soğukluğu ama bunlar inanın yani e, on sekiz saate yakındır.
Evet.
Bir sıcak çorba bile içmedik ama Rabbim nasıl bir hikmetse bize ne yorgunluk hissettiriyor. Vallahi ne bir tokluk, açlık hissi hissediyoruz. Nasıl bir imansa, nasıl bir itikatsa o şekilde ilerliyoruz. Hiçbir şekilde de ne hasta olduk burada. İnanın bu doğumuzun, güneydoğumuzun soğukluğundan hep bahsederler medya ama burada kimse üşümüyor. Burada insanların yüreği sıcacık. Gerçekten burada insanların yüreği sıcacık.
Evet, e, şeyi, e, herhalde diğer arkadaşımız e, Serkan Horoz'la berabersiniz. O da orada.
Evet, evet o da burada.
Ee, şeyi soracağım şimdi, Malatya'dan nereye geçeceksiniz? Oradaki e, oradan sonra nereye geçiyorsunuz?
Malatya'da Akçadağ Kaymakamımızdan bir bilgi aldık. Bir tane tırımızı Allah nasip ederse bir saat sonra Akçadağ'a ulaştıracağız. Biz de tır, tıra eşlik edeceğiz. Oradan da Adıyaman merkeze geçeceğiz. Adıyaman merkezde kendimize bir üs kurduk. Orada da sadece bebekli, çocuklu aileler, anne ve emziren çocuklara bebek mamaları birinci derece önceliğimiz ve yaşlılara biz özel olarak özel olarak battaniye ihtiyacı değil, sadece bebek maması ve yaşlı insanlara temel gıda, bakliyat ürünleri yetiştireceğiz. Tamam, muhabiriz, basınız ama bizimkisi bambaşka bir olay. Yani burada duyarsız kalmak, sessiz kalmak mümkün değil tabii ki de. İnanın
Yani hem yardım ediyorsunuz hem göre, e, muhabir hem yardım ediyorsunuz.
kesinlikle, kesinlikle sadece medya olarak gelmedik buraya. Kesinlikle sadece medya olarak gelmedik buraya.
Evet.
Şu anda da gördüğünüz gibi bölgedeyiz. Buraya da geldik. Arkadaşlarımızla biraz temel gıda ve erzak bıraktık. Şu anki canlı çalışmamızda, AFAD'ımızla beraber canlı çalışmamızda dün akşam iki tane şehidimizi çıkardık. Bir tane de arada bir sessizlik veriliyor efendim. Allah nasip ederse yüz dört saatin ardında halen bir umut var. Allah'ın izniyle de dualarınızla beraber buradan bir canlı çıkma umudundayız. AFAD'ımızla, jandarmamızla görmüş olduğunuz gibi bölgede.
Peki. A, Ahmet soracağım.
Evet.
Ee, hani düne kadar e, yeterince yardım gelmiyor eleştiriler vardı. Bugün itibariyle anlattığım göre artık yardım tam, doğru mu?
Efendim, fazlasıyla yardım tırlarımız şehir girişlerinde beklemiş, AFAD'ın koordinasyonuyla dağıtılıyor. Tamamen sosyal medyadaki bilgi kirliliği yok, yardım gelmedi, yok vinç çalışma makineleri gelmedi, yok elektriğimiz yok, suyumuz yok.
Evet.
İnanın ihtiyaç duyan herkes, gerek mobil şebekelerin baz istasyonları bile seyyar istasyonlar kurmuş. İnsanlar iletişimden yana sıkıntı yaşamıyor. Sadece biraz koordine eksikliği var. Orada da personel, resmi personel yetersizliği kalıyor ama bizim itikatımız, bizim inancımız bunu çok şükür tamamlıyor. Gerek vatandaşımız yetmiş yaşındakinden sekiz yaşındaki çocuğuna kadar ihtiyaç sahipleri tek tek kapı kapı çadır kentlere uğranıp halen de geziliyor efendim. Şu anda hiçbir gıda eksikliği kesinlikle bölgede yoktur. Herkesin ulaşabileceği adlı depolar, merkezler mevcut.
Peki, hayır.
İhtiyacı olan herkes her şeyi alabiliyor efendim.
Evet. Peki, ko- koordine bozukluğu e, halen var mı?
Şu anda yavaş yavaş çözülüyor. Yani çok aşırı derecede bir koordine bozukluğu yok efendim. AFAD'ımız, resmi kuruluşlarımız, Kızılay'ımız çok güzel bir koordinasyonla hareket ediyorlar efendim. Ha, yeri geliyor merkezden uzak elli kilometre, altmış kilometre gibi köylere ulaşım sağlanmıyor ama e, kişisel olarak şahsi arabalar ve şahsi tırlarla da, örnek veriyorum, İstanbul'un Küçükçekmece ilçesindeki bir ilkokulumuzun göndermiş olduğu tır Akçadağ'da bir köye ulaşıyor efendim. Bu tırların içerisinde de yeteri miktarda fazlasıyla battaniye, temel gıda, kuru bakliyat, yağ, ısıtıcı, battaniye, seyyar tüpler de ulaşıyor. Yani şu anda kimse aç susuz kesinlikle deprem bölgesinde yok.
Şu arkandaki binada e, enkaz altında halen insanların olduğu e, var sanıyorum. Kurtarma çalışmaları.
Evet efendim.
Orayla ilgili bir...
Evet. Ee, burası Malatya İl Merkezi. Malatya İl Merkezi'nde e, Özpolatlar Apartmanı. Dün, dün gece de iki tane şehidimiz maalesef ki iki tane şehidimizi çıkardık. Sivil şehidimiz. Şu anda birisi de arada bir sessizlik veriliyor. Jeneratörler duruyor. Jeneratörler durunca da e, sessizlik çalışmasıyla üçüncü yüz dört saatin ardında bir canlılık nefes umudu var efendim. Nasip olursa da Rabbimin izniyle de e, AFAD'ın da beraberinde umutlara ihtiyacımız var. Umut bekliyoruz efendim. Nasip olursa da şöyle biraz daha bölgeye yaklaşıyoruz. Fazla da engel olmak istemiyoruz medya olarak. Şu anda da zaten e, yayına da şöyle bir sistemde bulunayım. E, bizim Akçadağ'a gitmemiz lazım. Tırımız da geldi, bizi bekliyor. Akçadağ Kaymakamımız da bizi bekliyor. Oraya ulaşacağız. Size iyi çalışmalar.
Gazetesi olarak Malatya'dayız.
Peki e, Akçadağ'da görüşelim. Oraya gidin, orada da bir canlı yayın yapalım.
Akçadağ'da da canlı yayında da görüşeceğiz.
Kent Yaşam.
Peki, kolay gelsin size.
Kent Yaşam ailesine de kolay gelsin. Kent Yaşam olarak da buradan bölgeden an ve an sıcak bilgileri merkezimizde paylaşacağız.
Kent Yaşam olarak, Kent Yaşam olarak her şehir
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin size.
Akçadağ'da görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Evet, sevgili takipçilerimiz, e, arkadaşlar bölgede e, Serkan Oruz'la Ahmet Aras arkadaşımız bölgeden biraz sonra da Akçadağ'a geçiyorlar. Ondan sonra da diğer ilçeler.